Bu derste de array komutunu anlatacağım. Array 3 seçenekte çoğaltma işlemi gerçekleştirilen bir komut. Birincisi rectangular array. Seçtiğimiz nesneyi dikdörtgen bir alan içerisinde belli sayı ve nesnelerde ve aralıklarda çoğaltma işlemi gerçekleştiriyor. Örnek vereyim, buradaki sandalyeyi ben çoğaltmak istiyorum. Hem yatayda hem dikeyde düzgün bir şekilde doğru çoğaltmak istiyorum. Array komutuna girdikten sonra öncelikle buradaki seçeneklerden rectangular array'i seçiyorum. Varsayılan şu anda o. Önce nesneyi seçiyoruz. Nesneyi seçtikten sonra sağ tıklayıp ya da enter'lıyoruz. Varsayılan olarak görmüş olduğunuz gibi array işlemi bu şekilde gerçekleşiyor. Rectangular array. Rectangular array'de gördüğünüz gibi sütunlar ve satırlar var. Şu anda 4 tane sütundan oluşuyor bu. Eğer ki columns değerini burada arttırırsak, 6 yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi bu çoğaltma işlemi eşit aralıklarla ve 6 sütunlu olacak şekilde artıyor. Satır sayısını 3'ten 5'e çıkartayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde artırma işlemi devam ediyor. Eğer ki aralıkları between dediği sütun aralıklarını ve satır aralıklarını değerlerini değiştirirsem şöyle yapalım, 65, burayı da 70 yapayım. Gördüğünüz gibi aralıkları buna göre tayin ediyor. Base point ile farklı noktalardan tutunabilir. Şu anda varsayılan nokta burası. Tam şeklin orta noktasını varsayılarak tutuyor. Dolayısıyla base point ile bunu alıp da mesela şu köşeden itibaren tutma işlemi gerçekleştir diyebiliriz ve bu şekilde tanımlama işlemi gerçekleştiririz. Buradaki columns veyahut da rows dediğimiz hani satır ve sütunları üzerindeki noktalara tıklamak suretiyle bu çoğaltma işlemi şu şekilde arttırabiliriz. Yatayda, düşeyde bu yolla arttırma işlemi gerçekleştirebiliriz. Sağ tıklayıp işlemden çıkıyorum. Şimdi bu mantığın benzeri olacak array ve path array. Seçtiğiniz nesneyi bir eğri veyahut da polyline nesne etrafında çoğaltma işlemi gerçekleştiriyor. Buradaki seçeneğe gelip de path array'i seçtiğimizde ardından buradaki sandalyeyi seçip de bu çizgi etrafında, yay etrafında çoğaltmak istiyorum. Bunu seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Ardından Select Path Curve diyor. Buradaki çizgiyi ve yayı seçiyorum. Gördüğünüz gibi çoğaltma işlemi gerçekleşti. Ama istediğim gibi olmadı belki. Bunları ayarlamak da kolay arkadaşlar. Öncelikle Base Point seçeneğiyle burada hangi noktadan yakalamak istediğimizi, yani nesnenin çoğaltılırken hangi noktasından referans alınarak çoğaltılması gerektiğini seçebiliriz. Bunun için sandalyenin mesela şurayı, şu noktayı referans alalım. Buraya tıkladığımızda gördüğünüz gibi sandalye bu çizgiye yakınlaştırıyor ve bu eğri etrafında düzgün bir şekilde çoğaltıyor.
Between aralıkları buradan tayin edebilirsiniz. Mesela 90 yaptınız. Bu şekilde aralıklı bir şekilde oturttunuz. Bu tanımlamayı bu şekilde gerçekleştiriyor. Eğer ki bu nokta üzerine çekiştirirsek gördüğünüz gibi aralıkları, sayılarını bu şekilde artırıp tanımlayabiliyoruz. Path array böyle. Bir de arkadaşlar diğer seçeneğimiz polar array. Polar array'i 360 derece açıda çoğaltma işlemi gerçekleştiren bir komut. Diyelim ki ekranda böyle bir şeklimiz var. Bu bir bilya düzeneği. Bunun içerisinde çoğaltma yapacağız. Yani bir şekil çizdiniz, rulman çizdiniz. Rulman içerisinde bu bilyalar var ve bu bilyaları 360 derece bir şekilde çoğaltmak istiyorsunuz. Bu oluşturduğunuz bilyaları dediğim gibi kaç sayıda, işte 3-6 sayıda çoğaltacaksınız. Bunun referans merkez noktası ortasıdır. Şuradaki dairenin orta noktasıdır. Ve bu orta nokta referans almak suretiyle etrafta çoğaltılacaktır. Belli açı ve değerde. İşte bunun için kullanacağımız komut polar array. Polar array'e girdikten sonra çoğaltacağımız nesneyi seçiyoruz. Ki buradaki daireyi seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Sonra base point istiyor bizden. Base point burası. Buraya tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi 6 taneyi otomatik oluşturuyor. Eğer ki siz bu sayıyı arttırmak istiyorsanız Array panelde bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Diyelim ki buradaki değer 8 olsun. 8 tane çoğalttı. Adetlerini vesaire buradan tanımlayabiliyoruz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra Close Array diyoruz ve işlem gerçekleşiyor. Array yapılan nesneler arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi birleşik nesnelerdir. Bunların üzerinde her birisi üzerinde ayrı ayrı işlem yapamıyorsunuz. Bunları yapabilmek için Edit Array yapmanız lazım. Bu şekilde sadece array'leri işleme almanız lazım. Ctrl Z ile geri alalım. Array'i seçtikten sonra Edit Squares butonuna tıklıyorum. Sadece bu nesne üzerinde işlem yapacağım. Bunu seçiyorum. Diyelim ki bunu sildim. Veyahut da buradaki işlemi geri alalım. Daha fazla işlemi yapabilmek için Explode komutunu kullanmanız lazım. X komutu hatırlayın. Burada Modify panelde bu simgeyle gerçekleştiriyorduk. Buradaki nesneyi seçtiğimizde artık bu array özelliği tamamen kayboldu. Hepsi dağıldı. Bu şekilde ekranda hepsine tek tek müdahale edebiliyoruz. Array komutu da bu şekilde.